Ha karıya sor bakayım bekar mı? Yunus Kaptan Celuy oldu Bizancı'da.
Ha bu herif var ya, ha bu kahvenin yeri için geliyor. Vallahi billahi ya.
Olmaz, bu kahveyi yıkamayız diyorlar bana ya.
Tamam da uşum. Ha bu düz marul, ha bu kıvırcık marul.
Ulan dersin sen kıvırdın onları. Benden isteği beş yüz lira.
Bak sen.
Ya.
Temel emiceyi vurmuşlar. La.
Ula bu ne ha böyle bir sürdüm. Ula hep çizdi beni ya. Fadime, kocanız hat dışındadır. Henüz ulaşılamaz.
Pardon.
Don, kız Fadime, kız çabuk kız sana donlansın. Git, git. Ba bir milyon ver.
Uy. Kaçalı bunlar.
Abiciğim tanesi iki yüz elli lira, iki tanesi beş yüz.
Yedi buçuğa verirsen alalım hemşerim. Bu dünyada akıllı adamın nesli tükendi.
Ya dün gittik onlar salı pazarına.
Ne?
He.
Temel emicene sen pazara mı gittin?
Tuvalet kokusu bu. Tuvalet.
E, işin tuvalet zaten kokar.
Ulan İngiltere'ye gidiyorum. Arkadaşız diye yola koymaya gelmeleri lazım. Şuraya bak.
Gelmezler değilsin de.
Gelmezler.
Ha bunun parasını geri alacak.
Niye?
Ya işin sen bana demedin mi ki bu kayban alan tuvalette temizlik olur. Benden tam bir buçuk milyar istedi.
Ne?
Temel emice nerede? Temel emice.
Temel emiceyi vurdular. Temel emiceyi.
Ulan, ulan deyin bana nerededir? Kim vurdu temelimi? Gösterin bana onu yalvarırım seni oldu anlatın bana kim?
Ya.
Ben de kendimi son zamanlar pek iyi hissetmiyorum. Ya Fadime inan ha böyle yemişak konuşuyorsun ya.
Oy ne oluyor?
Vallahi bütün çivatalarım çevşi.
Ya bu karı neydi bu kadar parayı ya?
İşini vermiyorum ki ne bileyim ne edeyim.